Merhaba arkadaşlar. Ben kafası Doritos'a benzeyen Amerikan başkanı değil Kobe 1. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce şimdi arılı bir şey gelmiş. Ben de gerçekten bu arı yok. Ve ben bunu oynayacağım ama sonra. En son biliyorsunuz ki Türkçe yama gelmişti ve ben de bunun üstüne bayağı bir konuşmuştum. Şimdi hikaye modunda kaçıncı bölüm biliyorsunuz. Malum 12. bölüm müydü acaba, hatırlamıyorum vallahi. 13. bölüm muhtemelen, benim hatırladığım 12. bölüm. Şöyle biraz sesini kısacağım. Bu arada arkadaşlar ben bu videoyu normalde çekmeyecektim. Ama bir tane bir şey attım. Bir video attım. Bu arada kanal bir yıllık oldu. Teşekkürler bunun için de. Onun için bir video attım ama telif hakkı nedeniyle kapatıldı. Yani SMA tarafından kapatıldı yazıyor. Yani arkadaşlar neden telif attıklarını da bilmiyorum. Yani adamlar mı bana telif atmış yoksa ben zaten direkt YouTube'a video yükledim. Bir anda böyle mesaj geldi. Ben bakmadım tabii ona. Ondan sonra zaten video yüklenmemişti. İkinci kere yüklemeyi denedim. Olmadı. İki kere yüklenmiyor dedi. Yani öyle. Yani ben şu anda yani hiçbir şey yok şu anlık. O video eğer telif hakkı ihlali yapacak bir şey yoktu. Ve hani sadece şarkı vardı ve şarkının sahipleri bile telif atmadı. Yani direkt telif hakkı geldi. Bilmiyorum yani kardeşim arkadaşlar, yani kardeşim dedim. Zaten siz cansınız. Yani neyse, sağlık olsun. Bu arada Facebook sayfamda onu bulabilirsiniz, o videoyu. Ben Facebook sayfamda yayınlayacağım. Aşağıda linkini bulabilirsiniz. Evet. Şöyle.
Burada bir şey yokmuş. Bu sefer iyi geçtik arkadaşlar. Burnum kaşındı biraz da. Şimdi 200 liram yok benim. Bu arada yeni silah aldım. Biraz pahalıya kaçtı, 5000 lira. O yüzden bir tane daha var. Onu da alınca ondan sonra zaten bir şey almayacağım. Kill Bill parası için kaç tane daha var yani. 3 tane daha silah kaldı. Onlar için de 25.000 lira harcamam lazım. Ve ben 25 lirayı bulacağım. Survivor oynaya oynaya yani. Of ya. Şöyle. Burada bayağıdır Dan the Man çekmiyorum. Bugün iki video gelecek size özel. Bu arada telif hakkı neden atıldı? Hiçbir fikrim yok. Nasıl atıldı? Hiçbir fikrim yok. Yani ben ilk defa telif hakkı yiyen birisi olduğum için ilk defa hani bu durumla karşılaştım ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Şu anlık zaten videoyu Facebook sayfamda yayınlayacağım. Alttan bakabilirsiniz. Facebook sayfama gidebilirsiniz. Bu arada yine bir video çıktı. Oh. Bu arada arkadaşlar en yakın zamanda böyle vlog tarzı videolar artmaya başlayacak. Çünkü yani ben şu anda fazla bir yani canım sıkkın, fazla gezmiyorum ve yani öyle şeyler. Ama yarın ya da öbür gün bir video gelir, vlog gelir. Öyle diyeyim. Gelecek de hatta. Oo. Tam ben bu halini görmemiştim. Ben böyle kırmızıları görmemiştim. Aha. Sen bana şekil mi koyarsın? Sen bu parayı ne yaptın? Aha bak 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 bak, manyak gibi saldırıyor. Aha köpek gibi saldırıyor. İt oğlu ite bak. Of. Elma ver bana. Annen elma mı? Annen elma mı? Annen elmaysa ben onu yiyem. Of. What the fuck ya. Bu arada arkadaşlar Kubi kanalına artık video gelemeyebilir. Yani başka kanala. Benim bilgisayar kanalımı biliyorsunuz zaten, Kubi yazınca direkt bir altındaki kanallarda şey çıkar. Bir dakika. Abi orayı nasıl geçeceğim ben? Nasıl geçeceğim?
Huu. Tam gelirken sal canım. Bana yumruk bile attırmadı. Vah canım, yerim seni. Şimdi bu olayın tersine gideceğiz çünkü oradan çıkış yok. Varmış lan. <laughs> Ben de diyorum bu araba, Allah bismillah. Abi çok kastı yine arkadaşlar oyun. Para. Bayağı bir para topladık yani. Topladık sayılır. Bayağı iyi ya. Ben bir dakika, biz buradan aşağı inecektik değil mi? Aha. Abi ya yok. Çüş, kılıç çıktı ya. Üf, çıka çıka bu mu çıktı yani? Aha elma. Ham ham ham. Ölüyorum. Ölüyorum. Lan bana 3 tane bıçak harcattın. Hop. Hop. Şimdi bu arada telif hakkı ilk defa yani telif hakkını yemiş olan arkadaşlar, yani bunun çaresini bulmuş olan arkadaşlar bana yazabilirler yorumda hani ne yapabilirim diye. Çünkü alakasız olarak yani kanalın adını vereceğim. SMA iş ortağı mıydı? Unuttum. İş ortağı falan diye yazıyordu. O işte o iş ortağı tarafından telif yenmiştir diyor ve <clears throat> SMA iş ortağı diye ben bir iş ortaklığı bilmiyorum ve ben zaten iş ortağı kullanmıyorum ve bu bizi öldürebilir. Sen ölür müsün kardeşim? Sol canım. Çıkar mısın? Ha. Aha bismillah. Ya düşe düşe bak. Bak size ayrı yerlere gittim, gördünüz mü? İt. Lan it. Lan it.
Wow, Arkayo. Watch out, watch out, watch out, Arkayo. İşte pardon. Abi ya ciddi misin? Ciddiysen. Aga ya. Hepsi senin yüzünden ya. Lanet olası federaller. Beni niye öldürüyorsunuz ki? Konuşamıyorsunuz mu siz? Uzlaşabiliriz. Arkadaşlar ya. Şu reklam izlemeyi de hiç sevmiyorum var ya. Ha ne oldu? Play. Vallahi benim oynadığım, bak bunu oynadım arkadaşlar. Yalan malan yok. Ve oyun alakasız olarak bununla hiç alakalı değil oyun. Size clickbait <laughs> yapıyorlar. Clickbaitli video. Clickbaitli video değil aslında. Videonun tamamı clickbait zaten. Oha. Ne çıkardım bak bak bak. Görüyor musun bak. Hacının parası. Benimdeki paralardan çıkardım. Şşt. Lan. Çık. Kafasına vurdum. Aha arkaya yapamadım. Gel bakalım sen buraya. Aa. Şşt. Ninja gücü. Ninja taktiği. Ninja taktiği. Ninja taktiği. Ninja taktiği. Evet, ninja taktiği de altın para bulduk. Ha, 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 he. Hu. Ha sen babayı bulursun babayı. Evet, burada kaslı bir aslında şişko olan kaslı bir heykel görüyoruz. Yine bir küçük heykel. Şuraya nasıl çıkılıyor hiç anlamadım ben. Kaç şeylik aylık yani 3 aylık Dan the Man 3 mü 4 mü artık hatırlamıyorum. Dan the Man oyuncusuyum ve ben buraya nasıl çıkıldığını hala anlamadım. Ya kimseden de bakamadım.
Şöyle. Abi burada bir şey var. Çıkma var. Oha. Ben yukarıdayım. Ben bir daha yukarıdayım. Şşt. Şşt. Hihi. Ah be. Sağ kaydım demek ha. Olabildiğince hızlı oynuyorum arkadaşlar da. Lan al artık ya. Ve para çıktı. Niye para çıktı lan? <laughs> Abi bu kadar. Aha fareleri gördünüz mü arkadaşlar? Ya ölür müsün diye. Yani ölür müsün? Gerizekalı. Ölsene. Babanın yanında saygısızlık yok. Baba bugün sinirli, baba bugün ilk tepkini yedi, baba manyadı. Oraya nasıl çıkmayı planlıyoruz ki biz? Jetpack meppack lazım yani oraya gitmek için. Ya yuh abi, o kadar ninjasın. Neredesin lan? Şşt, neredesin? Sakallı amca. Aha geldi. Aa Suriyeli. Lan Suriyeli biliyorum. Oha kafa atıyor bana. Kafa atıyor azooo. Abi. Ho, sen benim güç yumruğuma mı koyacaksın? Güç yumruğu. Allahu Akbar. Kafa yumruğa kafa atan adam. Evet. Funny videolara koyacağım artık arkadaşlar. Funny montaj videolarına bunu koyacağım. Enes Batur da bunu koyacak arkadaşlar. Burası neresi? Evet. Çıkmamız gereken yol. Biz de geri zekalıyız ha. Hiçbir şey anlamıyoruz ha.
55'te 55 yapmışık. Gizli alanlar 0'da 4. Çok iyi. Buranın bir gizli alanını biliyordum sanki. Orası başka bir yer miydi? Olabilir arkadaşlar. Bilmiyorum ya, hatırlamıyorum arkadaşlar, bayağıdır oynamayınca Dan the Man'i. Oh. Daha sonra diyoruz ama hiçbir zaman vermeyeceğim. Bu ne? Saat niye var? Aa. Abi sonraki seviyeyi zamanlı mı oynuyoruz? Benim için fark etmez. Tamam, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bana destek çıkmak için abone olabilirsiniz. Beni sevdiyseniz ve destek çıkmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz like atın. Bu videoya yorum atmayı, yani like atın. Beni sevdiyseniz like atın. Bir şey yazmak <laughs> istiyorsanız. Çünkü ben yorumları okuyorum serisinde okuyorum. Bazılarını okuyorum. Bazıları gereksiz oluyor. Bazılarını okumuyorum. Bazılarını okuyorum. Yorum atabilirsiniz. Yani bana soracaklarınız varsa. Ve abone olabilirsiniz. Beni çok sevdiyseniz ve oyun, yani böyle oyun videolarından hoşlanıyorsanız abone olabilirsiniz. Neyse. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.